Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Clash of Clans oynuyoruz. Bu benim ilk yüzümü gösterdiğim video arkadaşlar. Bu videoda eğer 20 abone olup 20 de beğeni olursa çok mutlu olurum. Şimdi let's go. Şimdi diyeceksiniz herkes Clash of videosu atıyor. Clash of Clans eskidi meskidi diyeceksiniz. Biz Clash of Clans'ı ayaklandıracağız. Gördüğünüz üzere benim toplam 3 tane köyüm var. 3 tane köyün ikisini satmayı düşünüyorum arkadaşlar. Biri bu. Bu köyün pek iyi değil. Bundan bir savaş yapak. Şimdi ben görmüyorum. Her şeyi siz görüyorsunuz. Böyle basit bir köye girelim, çıkalım. Oo. Nispetlik olsun, kupa kasmak için giriyorum arkadaşlar. Hiç başka hiçbir nedenden girmiyorum hiçbir köye. Birazdan asıl köyüme geçeceğim arkadaşlar. O köyü satılığa çıkartmayı düşünüyorum. Hücum. Yıldırım. Sanki çok etkisi olacak ya. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam. Şimdi asıl köyümüze geçiyoruz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Let's go. Bu köyde de iki saldırı yapıp 9. seviyeye geçtiğim köyüm. Evet arkadaşlar, bu köyü satılığa çıkartmayı düşünüyorum. Yorumlara almak isteyen olursa eğer bana yazsın alttan. Köyü görüyorsunuz. Çift taraftan barbarı, okçusu B15, barbarı 17. Şöyle bir göstereyim. Yakında 55 milyon yakında para alacağım. Hadi bakalım. İki maç yaparak size bu iki maç yaparak Clash of Clans videomuzu sonlandıracağız.
Şöyle bak. Para için saldırıyorum arkadaşlar. Zaten kupam ondan öyle düşük. 2600, 2700, 2800'e kadar çıkmıştır kupam. Düştüm. Ya ne gereği var fazla kupanın ya. Saçlarımı da yakında kestireceğim arkadaşlar. Saçım uzamış ya. İnşallah abone olup like atarsınız arkadaşlar. Sesimi bu videonun altına başlık koyacağım. Ve o arkasına müzik vereceğim arkadaşlar. Sesimi ondan duyamayabilirsiniz. Duyamayabilirsiniz. Batırdık. Yani bu köye çok güzel bir giriş. Bakayım. Giriş ve çıkış yapacağım. Nispetliğine giriyorum bu köye. Oha lan. Batırdık arkadaşlar, kusura kalmayın mesela. Zaten ganimet için saldırdılar. Çok güzel köye giriş yaptık. Okçuyla Barbar'ı çok başta öldürdük ama inanıyorum Pekka'lar epey bir para çalacak. Doğal. İki yıldız alır mı ilk diye bir umutla köye girdim ve aldım. Elektronikler klan isteyenler klanımıza da katılabilir. Kupa sıkıntımız yok. Klan benim. Katılanların hepsinin çoğunu işte YouTube'dan katılanların hepsini klanıma da isterim. Gelmenizi beklerim. Girip çıktık ve bir de öbür köyünü vay 380'de buradan aldık. Para eksiğimiz oldu 23.000. Basabileceğimiz hiçbir şey var mı? Yok. Ne yapacağız? Oturup ağlayacağız. Klanımızın adı Tirakstor. Linki açıklamanın oraya koyacağım klanımı. Katılabilirsiniz. Bir saldırı da buradan yapıp videomu sonlandırıyorum. Aha. Evet.
Barbarların da erimesini istemiyorum ama zorundayız. Yıldız bile alamayacağız sanırım arkadaşlar. Ne oluyor lan? Ters gitti lan biraz. Bak ama da yıldız alacağız ha. 2 yıldız aldık arkadaşlar. İsmail'miş benim <laughs> adım lan. Meşrubat. Evet. Büyük bir ihtimal yendik. Evet, yendik arkadaşlar. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Başka Clash of Clans videosu isterseniz eğer abone olup like atalım. Buna 20 beğeni gelirse ikincisini çekeceğim ve ikincisi klan savaşı olarak çekeceğim arkadaşlar. Yenmiş bonumuz da gelmiş bulunmaktadır. Arkadaşlar istediğiniz herhangi başka bir oyun, PUBG Mobile olur, Lite olur, Clash Royale olur, farklı bin türlü oyunlar. Yorumların yerine yazarsanız oynarız. Ve beraber de oynayabiliriz arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar, iyi günler, esen kalın.